İnci ve Ege'ye ithafen. Kimi zaman gülüş gülüşe karışır, kimi zaman gözyaşı paylaşılıp hafifler. Ama en çok da kalpler birbirini sarınca güzelleşir kardeşlik. Bu masal aynı göğü paylaşan iki küçük yıldız, İnci ve Ege için. Kardeş olmanın ne demek olduğunu her gün sevgiyle yeniden yazan iki kalp için. İki yıldız, bir gök. Günlerden bir gün gökyüzü masmaviydi. Çiçekler uyanıyor, kuşlar şarkı söylüyordu. Bir ev vardı ormanın kıyısında. Bir evde iki minik yürek. Biri İnci, biri Ege. İkisi de gül gibi, ikisi de sevgiyle büyüyordu. İnci biraz büyüktü, Ege biraz meraklı. Bazen birlikte koşarlar, bazen birlikte ağlarlardı. Bir sabah gökyüzü bulutlandı. Ege en sevdiği oyuncağını bulamadı. Gözleri doldu, sesi titredi. "İnci, ben yok oldum galiba." İnci hemen eğildi, küçük kardeşinin elini tuttu. "Sen oyuncak değilsin Ege, sen benim kalbimsin. Gelin arayalım birlikte. Senin mutluluğun benim gülüşüm." Ormana çıktılar el ele. Kuşlara sordular, yapraklara fısıldadılar. Ve bir ağacın kavuğunda buldular oyuncağı. Ege sevinçle sarıldı. Ama asıl mutluluk başka yerdeydi. İç içe geçmiş iki kalpteydi. O gün öğrendiler. Kardeş olmak sadece aynı evde büyümek değil. Kardeş olmak, birinin üzüntüsüne güneş, diğerinin sevinçlerine gökkuşağı olmaktı. Ve o günden sonra ne zaman biri düşse diğeri el olurdu. Ne zaman biri gülerse diğeri yıldız gibi parıldardı.